Merhaba dostlar, ufak bir haber videosuyla karşınızdayım. Çukur'la alakalı yeni bir haberimiz var. Bittiğini sanıyorduk ama yakın zamanda bir Çukur belgeseli gelecekmiş. Aras Bulut İynemli Instagram üzerinden yaptığı veda sırasında bunu bizlere duyurdu. İlginç bir detay, ben böyle bir şey beklemiyordum. Daha çok bir sinema filmi olacağı konuşuluyordu ve Vartolu üzerinden dönecek, Vartolu'nun geçmiş dönemini işleyecek bir sinema filmi projesi konuşuluyordu. Ben de aslında bununla alakalı bir şeyler bekliyordum ama bu işten daha bir sonuç çıkmadı. O yüzden ben böyle bir şey geleceğini düşünmüyorum Çukur tarafından ama burada bence böyle bir belgesel olması güzel olacak. Karakterlere son bir kez daha veda ediyor olabilmek bence güzel olacak. Her karakterin kendi içerisinde Çukur'un onun için ne ifade ettiğini, neler yaşandığını falan filan muhtemelen kamera arkalarıyla birlikte genel bir belgeselini izleyeceğiz. Bunu televizyonda mı yayınlayacaklar ve yoksa internet üzerinden mi yayınlayacaklar? Bununla alakalı bir açıklama yok ama ben Eylül ayına kadar dizi çıkmadan önce bununla alakalı bir şey yapılacağını düşünüyorum ve Aras Damla karavan sohbetinin de bunun içerisinde yer alacağı konuşuluyor. Muhtemelen karavan sohbeti değil de buradaki sohbet üzerinden bir veda şeklinde gerçekleşecek bu. Bunu yakın zamanda daha çekimleri başlamamış Aras'ın söylediğine göre yakın zamanda ben çekileceğini de düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü çok geç kalmamak gerekiyor bunun için. Hazırda havası yakalanmışken projenin, daha havası kaçmamışken böyle şeyler yapılması güzel ve olumlu. Filmle alakalı olarak herhangi bir gelişme veya bir şey duyamıyoruz çünkü dizinin zaten 5. sezonu olacağı çok konuşuluyordu ama muhtemelen bu Covid dönemi yüzünden dizinin 5. sezonunun iptal edilmesi gündeme geldi ve iptal oldu. Bence filmin de Covid sebebiyle iptal edilmesi yüksek ihtimal içeriyor bence. Benim görüşüm tabii ki de Vartolu filmi. Ben de zaten oradaki çoğu hikayeyi flashbacklerle bize anlattıkları için çok görülebilecek bir şey olduğunu da düşünmüyorum o kısımda. Ama gelirse izlemek boynumuzun borcu tabii ki. İzleriz. Üzerine de konuşuruz. Bunu da bekleyip göreceğiz. Ufak bir haberimiz daha var. Yamaç, Damla, Aras ve Damla kendileri Çukur'a veda ettiler. Bununla alakalı bir haftadır çok büyük bir dedikodu ortamı vardı. Bununla alakalı ben de video yaptım. Konuştuk bunun üzerine. Aralarının bozuk olduğu ay yapımlı gibisinden ama bununla alakalı tek tek oyuncular veda etmeye başladı. Biraz zaman aldı bu vedalar ama bununla alakalı kendileri açıklama da yaptı. Hani daha yeni kendime gelebildim falan tarzında. İnandırıcılığı size kalmış. Gökhan Orzum da bu arada açıklama yaptı ve 3 kuruşta olmayacağını da belirtti. Yakın zamanda Ay yapımla bir daha çalışacağını çok düşünmüyorum. Çok büyük tepkiler aldı çünkü kendisi. Ama burada Aras'ın vedası ve buradaki belgesel duyurusu buradaki en dikkate değer şeylerdi bence. Onun dışında ufak bir haberimiz daha var. Aras'la alakalı olarak bunu bana biri yorum olarak atmıştı ve araştırma sağladım bununla alakalı. İzmir Karaburun'da bir arazi satın alınmış. Rıza Kocaoğlu, Aras Bulut, işte Necip Memil ve Burak Dakak Da vardı galiba içinde. Bir de Vartolu neydi? Erkan Köstendil de vardı içinde bu haberin içerisinde. Bunların birlikte bir sit alanını satın alıp burada bir otel yeri yapmak istedikleriyle alakalı. Bununla alakalı bir şirket kurulmuş. Şirkete bu alan devredilmiş ve o alan içerisindeki ağaçların falan filan söküldüğüyle alakalı fotoğraflar, haberler var. Bununla alakalı yorum atmış arkadaş. Araştırıp bununla alakalı videoda bahseder misin demiş. Ya ben araştırdım aslında bu mevzuyu ve birkaç tane yerel gazete bununla alakalı paylaşım yapmış ve onun dışında da o bölgenin valisi konuşmuş, CHP valisi konuşmuş. Yani baktığım kadarıyla bununla alakalı olarak Aras Bulut da açıklama yapmış menajerlik şirketi tarafından ve böyle bir şey olmadığını ve her şeye uygun gittiğini söylemiş. Bu ilerleyen zamanda bunun kokusu çıkacak ama bence bu kadar tema vakfı falan filan muhabbetlerinden sonra böyle bir şey yapacaklarını ve CV'sine böyle kötü bir şey ekleyeceğini pek düşünmüyorum ben. Bunu da bekleyip göreceğiz. Onun dışında Gökhan Horzum'un da ufak bir vedası vardı diziye. Bununla alakalı tweet flow'du paylaştı ve herkese, tüm oyunculara tek tek veda etti. Hepsine tek tek de teşekkür etti. Burada Aras'a da teşekkür etti. Aras da Instagram üzerinden Gökhan Horzum'a teşekkür etti ve aralarının bozuk olduğuna dair mevzu da burada kapanmış oldu. Ama burada Vartolu'nun yani Erkan Köstendil'in Gökhan Horzum'la hala aralarının kötü olduğu da konuşuluyor. Bunu da bekleyip göreceğiz. Sizler neler düşünüyorsunuz bu haberlerle alakalı? Yorumlar kısmında benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.